Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı sıfat yoktur? Arkadaşlar soru kökü hangisinde olmalı? Çünkü bir tane seçenek arıyoruz. Bunu düzeltmiş olalım. Şimdi şu tarafa bakalım. İsimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. İsimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar sorularının yanıtı olan ifadelere ise belirtme sıfatı denir. Ayrıca fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadeler ise durum zarfı olur. Bu durum zarflarını niteleme sıfatlarıyla karıştırmamak gerekir. Şimdi seçeneklere bakalım. Sinema salonunda karşılaştığım öğretmen arkadaşlarımla ayaküstü sohbet ettik o gün. Şimdi sohbet etmek bir birleşik fiildir. İsim ve yardımcı fiilden oluşan bir birleşik fiildir. Şimdi buna bir soru soruyorum. Nasıl sohbet ettik? Ayaküstü. Şimdi ayaküstü birleşik bir sözcük ancak bir fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verdiği için bu bir sıfat değil, bu bir durum zarfıdır. Dolayısıyla A seçeneğinde birleşik yapılı sıfat yok. Bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Emlakçının titiz bir çalışma sonucu bulduğu kiralık iş yeri düz ayak bir yerdi. Şimdi yer burada isim. Hemen soru soruyorum. Nasıl yer? Düz ayak. Burası bir niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi önce sözcüğün sıfat olduğunu ispatlamaya çalışıyorum ki ispatladım. Ayrıca düz ayak ifadesi birleşik bir sözcük ve aynı zamanda birleşik sıfat oldu. Bunu geçtim. İş hanındaki çay ocağını işleten ve işinin ehli olmayan adam oldukça boş boğaz biriydi. Şimdi biri ifadesi burada belgisiz bir zamirdir. Arkadaşlar zamirlerin diğer adı adıldır. Yani adın her görevini görebilir. Adlar gibi zamirlerin önüne de sıfatlar gelebilir. Dolayısıyla bu zamir aynı zamanda bir addır. Şimdi buna bir soru soruyorum. Nasıl biri? Boş boğaz biri. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Burası zamir. Zamirin diğer adı adıl, yani ad gibi olan sözcük. Dolayısıyla boş boğaz ifadesi burada niteleme sıfatı ve bu sözcük birleşik bir sözcük, birleşik sıfat oldu. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtim. Değer bilmez insanlarla. İnsanlar ifadesi burada isim. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl insanlar? Değer bilmez insanlar. Burası bir niteleme sıfatı. Değer bilmez ifadesi bitişik yazılır ve bu bir birleşik sıfat oldu. Dolayısıyla bunu da geçtim. Biraz süre isteyip, süre burada isim. Hemen sorumu soruyorum. Ne kadar süre? Biraz süre. Arkadaşlar bu bir belirtme sıfatı, aynı zamanda belgisiz sıfat. E, biraz sözcüğü bir ve az sözcüklerinin birleşmesiyle oluşmuş birleşik bir sözcük. Burada da sıfat görevinde kullanıldığı için birleşik sıfat oldu. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtim. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.